Bu benim arkadaşlık görevim. Senin vakti zamanında benim için yapmadığın bir şey. Taner konusunda beni uyarmadığın gibi bir de gittin kendi ellerinde düğüne getirdin. Şimdi ne haldeyiz? Kendi ellerini evlendirdiğin Melike'ni kendi ellerine boşatmaya çalışıyorsun.
Benim Melikem falan yok. Bak iki dakika kavga etmeden konuşamıyoruz.
O kızla evlenirsen bu kavga ettiğimiz iki dakikayı mumla arayacaksın Doğancığım. Çünkü senin o müstakbel karın bizim iki dakika bile görüşmemize müsaade etmeyecek.
Bu dünyada bana kimse ne yapıp yapmamam gerektiğini söyleyemez.
Doğan çabuk içeri üstünü değiştirmeye hadi.
Bir saniye bir şey konuşuyoruz anne ya. Allah.
Bana bak. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlumun en mutlu gününü zehir etmeye mi çalışıyorsun? Yetmedi mi üzdün? Yetmedi mi oynadın?
Anne ne saçmalıyorsun ya? Hadi gir içeri.
Hayır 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 geçmesin hiç ya. Kimi üzmüşüm ben Sema teyze? Yani Nilüfer'i falan mı üzdüm? Çünkü Doğan Bey'i Feride dışında hiçbir şey üzemiyor.
Feride kim?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bu dünyada Feride dışında üzülmeye değecek biri olsa üzüleceğim de yok.
Feride kim? Aa, şu senin küçük parmağın Feride mi?
Konuşuruz sonra.
Doğan abinin küçük parmağının ismi mi varmış?
Doğan garip bir çocuk. Uzuvlarına isim takabiliyor. Bak o gözlerini devirme, de, delirtme bile.
Gene bir yere varmayacak bir sohbet üremiş burada. Hadi hadi bak bizi bekliyorlar tamam mı? Geç kaldık. Ya Norveç'te miyiz gecenin on birinde kız isteyeceğiz. Hadi gir içeriye. Gir içeriye de hazırlan. Ayıp ya.
Sema Hanım, vallahi hayırlı uğurlu olsun. Ceylan istemeye mi gidiyorsunuz bu akşam?
Hmm, evet, öyle. Hadi ama çok acelemiz var, bizi tutmayın.
Sema abla çok hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Ben... Ben hazırım.
Hadi bakalım al çiçeği. Geç kaldık zaten. Hadi.
Hadi oğlum. Efe, hadi kalk. Annen yok ortada, bizimle geliyorsun. Yürü.
Sema teyze efsaneci birini konuşturmuş yine.
Çekil önden Melike.
Çekileceğim. Ama yirmi beş yıllık arkadaşım önce bir uyarmak istedim.
Ne için uyaracakmışsın beni?
Evlilik ne demek bilmiyorsun sen de o. Hiçbir fikrin yok. Sürekli senden bir şey istenmesi, istemediğin şeyleri yapmak zorunda kalman. Bunun bir de böyle medeni yasalarla düzenlenmesi falan. Öyle bir şey evlilik. Ona göre. İyi düşün. Karar ver.
Sürekli senden bir şey istenmesi, istemediğin şeyleri yapmak zorunda kalmak, öyle bir şey evlilik.
Nasılsınız Sema Hanımcığım?
Ay, çok teşekkür ederim. İyiyiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederim.
Çok şükür.
Efendim sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız inşallah?
Çok teşekkür ederim efendim. Bizler de iyiyiz.
Oh oh ne kadar güzel.
Doğancığım sen nasılsın?
Ee, pek iyi değilim efendim.
Ee, siz nasılsınız hanımefendi?
Aa, iyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun efendim. Çok mersi.
Anne astım ilacı var mı sende?
Diyor, niye?
ASTIM oldum ben.
Öyle durduk yerde.
Bilmiyorum, nefes, nefes alamıyorum anne.
Kalk iki tur at, kafanı pencereden çıkar.
Nasıl atayım anne, insanlar içinde tuhaf durmaz mı kafamı dışarı çıkarmam?
Hmm, bundan daha tuhaf duramazsın, merak etme.
<laughs> İşte Doğan evladımız yani böyle heyecanlanmış. E, kolay mı? Yani yeni bir hayatın başlangıcında. <laughs>
Dayım için daha çok bu hayatın sonu gibi gözüküyor.
Ah! <laughs> Çocuk işte.
Doğancığım nasılsın?
Nefes alamıyorum ben, ne yapayım?
Nasıl ya?
Öyle oturduğu yerde astım olmuş da.
Allah Allah. Öyle hemen oluyor mu o ya?
Ha, bizimki olur. Ee, bakarsınız biraz sonra böbrek yetmezliği tutabilir. Yani oluyor.
Anne.
Doğan, ne oldu?
Dayım galiba panik atak geçiriyor.
Her şeyi bilir. Biz ona küçük İlber deriz. Mesela siz şimdi ona sorun.
Şey yok ya, belki
Ee, Viyana'dan niye eli boş döndük diye. O size Malazgirt Savaşı'ndan girsin.
İyi de Sema Hanımcığım çocuk gerçekten iyi görünmüyor.
Aa, çok zeki de ondan.
Ha, onu mu diyorum, bunu diyorum.
Ha.
Ceylan, kızım bir şekerli su bir şey getir.
İyisin, iyisin ya. Normal şey.
İyi değilim ben abi.
Doğan.
Ben iyi değilim.
Oğlum iyi misin?
İyi değilim abi.
Kalk, kalk, kalk oğlum, kalk, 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 kalk. Ya hastaneye gidelim.
Atak geçirecek günü buldu. otuz yıl bekledim, bugünü buldu.
Gel, gel, gel. Tamam, tamam. Gel.
Ya kusura bakmayın Lamia Hanım, böyle oldu, istemezdik ama... Yani çocuk iyileşsin, biz hemen yarın tekrar geliriz. Ceylancığım kusura bakma tatlım. Ee, e, çiçekle çikolata da e, yarın artık e, şey olur.